Evet, bu videoda sizlere e-ticaret markanız için en basit düzeyde meta reklamlarını kullanarak nasıl ölçekleme yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. İyi dinleyin çünkü pazarlama ya da ileri seviye meta reklamcılığını bilmiyorsanız, panelden hiç anlamıyorsanız, herhangi bir mentaliteye sahip bile değilseniz size göstereceğim bu temel yol haritasıyla markanızı milyon cirolara ölçekleyebilirsiniz. Ama tabii ki de bu stratejiyi aktarmadan önce size 3 farklı markamı göstermek istiyorum. Türkiye pazarında satışa başlamış olduğumuz ve satışa devam ettiğimiz markalar. Birincisi gördüğünüz gibi bu benim ana markam. Son 365 günde 17 milyon 565 bin TL'lik satış mevcut. İkinci markam son 365 günde 4 milyon TL'lik satış mevcut. Ve üçüncü markam, bunu daha bu ay kurdum. 30 günde, yani son 30 günde 1 milyon TL'lik satış var. Ve biz bu markayı kuralı daha 32-33 gün oldu. Total cirosu 1 milyon 300 bin ama size son 30 günü göstermek istedim. Bu da markalarımın bir tanesinin reklam hesabı paneli. Görmüş olduğunuz gibi 488.995 TL harcamaya 4 milyon 295 bin TL'lik bir satış yansımış. Reklam paneline ROAS'ımız 8.78. Yansımayanları da sayarsak bizim bu reklam hesabında ROAS'ımız 9-9.5 arasında değişmekte. Yani size göstereceğim bu bilgileri kullanabilir ve yüksek performanslar elde edebilirsiniz. Dediğim gibi tekrar ediyorum, pazarlama, ileri seviye meta reklam paneli kurgusu ve hatta mentaliteye ihtiyaç duymadan gösterdiğimi yaparak rahatça ilerleyebilirsiniz. Şimdiki size göstereceğim kurguyu kullanarak bu markayı 1 milyon TL'ye son 30 günde ölçekledik. Ne ileri seviye pazarlama kattık ne de ileri seviye meta reklam kurgusu kurguladık. Size birazdan göstereceğim. Stratejiyi kurguladık. Hemen stratejiye bakalım. Gördüğünüz üzere stratejimiz dashboard'da bu şekilde. Öncelikle yapmanız gereken şey bir ABO Creative Test kampanyası açmak ve bu ABO Creative Test kampanyasının içerisinde kreatiflerinize özel setler açıp kreatiflerinizi ayrı ayrı setlerin içerisinde test etmeniz gerekiyor. Ve test ettikten sonra da başarıları ölçekleme aşamasına geçeceğiz. Ama kısaca şurayı biraz daha detaylandırmak istiyorum. Şu şekilde ABO Creative Test kampanyamızı oluşturduk. Ve diyelim ki benim bu markada 10 tane kreatifim var. Ve 10 tane kreatifim için bu kampanyanın içerisinde 10 tane set açmam gerekiyor gördüğünüz üzere. 10 seti açtıktan sonra her bir kreatifimi bir setin içerisine atadım. Yani set 1'e Kreatif 1'imi ekledim. Set 2'ye Kreatif 2'mi ekledim. Set 3'e Kreatif 3'ümü ekledim. Set 4'e Kreatif 4'ümü ekledim. Süreç bu şekilde ilerliyor. Set başı reklam bütçesini ise 200-250 TL arasında tutuyorum ve sabah 6.45 olacak şekilde planlıyorum, yayınlıyorum. Daha sonrasında bir gün bu kampanyaya süre veriyorum. Bu kampanyada 24 saat sonra, yani reklamlar aktif olduktan sonraki 24 saat sonrasında geçiyorum ve analizlerime başlıyorum. Hangi kreatiflerim iyi gitmiş, hangi kreatiflerim kötü gitmiş. Kötü giden kreatiflerimi kapatıyorum. Yerlerine yeni kreatifler ekliyorum. Yeni setlerle birlikte iyi giden kreatiflerimin bütçesini %10 arttırırken reklam seti tarafında ayrıyetten iyi giden kreatiflerimi, yani set 1, set 5, set 8'deki kreatiflerimi, yani kreatif 1, kreatif 5, kreatif 8 kreatiflerimi alıp ölçekleme CBO'suna ekliyorum. Onu da şu şekilde yapıyorum. Bir CBO Advantage kampanyası oluşturuyorum ve tutan kreatiflerim için direkt 3 tane set oluşturuyorum ve 3 setimin de içerisinde tutan kreatiflerim mevcut oluyor. Yani şu şekilde bu kampanyayı oluşturdum ve bu setleri çoğaltarak o kampanyanın içerisine hiç bozmadan atıyorum. Set 1, set 5, set 8 kreatifim iyi gidiyordu. Ne yaptım? CBO kampanyama gördüğünüz üzere set 1, set 5, set 8 şeklinde çoğalttım. Aynı şekilde reklamları hiç ellemedim. Burada nasılsa, burada nasıl bir kurguya sahiplerse CBO kampanyamda da o kurguya sahipler. Bütçemi de 600 TL olarak belirledim ve bu kampanyadan totalde 4 tane açtım. 4 tane açtıktan sonra da 24 saat sonrasında kötü gidenleri kapattım. Gördüğünüz gibi 4 açmışım bu senaryoda ve 2 tanesi kötü gitmiş, 2 tanesi başarılı gitmiş. 2 tanesini kapattım. Diğer iyi giden 2 tanenin bütçesini arttırdım ve kapatmış olduğum 2 kampanya içinse yeni kampanyalar olarak çoğalttım. Yani hiçbir şey değiştirmeden kapattıklarımın yerine yeni çoğalttım ve bir kez daha şans verdim. Ve o şansım doğrultusunda bu iki çoğaltılan kampanyadan da biri iyi gittiği takdirde diğerini kapatıyorum. İyi gidenin bütçesini arttırıyorum. Kapattığımın yerine yeni bir CBO kampanyası açıyorum. Ama dikkat edin, yeni bir CBO kampanyası derken kapattığımı çoğaltarak açıyorum. Ve bu sayede günün sonunda 4 CBO ile başlamıştık. İkisi başarılı gittiydi. Sonrasında çoğaltmalar sayesinde 3 başarılı CBO'ya eriştim.
Sonraki yeni çoğaltma sayesinde ise 4 başarılı CBO'ya eriştim. Gördüğünüz gibi. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü. Ve günün sonunda, hatta haftanın sonunda bu 4 CBO sürdürülebilir bir şekilde iyi gittiği için her gün bütçesini arttırıyorum ve daha yüksek bütçe harcayarak daha yüksek performans sağlıyor stabil bir şekilde. Yani reklam hesaplarınızda bu şekilde bir kampanya kurgusu yaparsanız yine güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Dediğim gibi pazarlama bilmeyin, mentaliteye sahip olmayın ya da meta reklamcılığını çok çok iyi bilmeyin, hiç önemli değil. Bu gösterdiğimi kurgulayarak da güzel performanslar elde edebilirsiniz.